Kondo-san.
Kurt elinde bir dolu çiçekle önünü bile görmeden ilerliyormuş. Güm diye farkında olmadan dahiye çarpmış.
Ay! Dahi!
Aman kurt, her şeyi bozuyordun.
Dahi kalkıp kaldığı yerden koşmaya devam etmiş. Kurdun etrafında daireler çiziyormuş.
Ne yapıyorsun dahi?
Dahi koşmaya o kadar odaklanmış ki kurdun dediğini bile duymamış.
Hey dahi, sana diyorum. Ne yapıyorsun?
Olmuyor, olmuyor. Yeterince hızlı değil. Zamanda geri gitmeye çalışıyorum.
Nasıl yani?
Bu sabaha geri gitmek istiyorum.
Koşarak bunu başarabilir misin?
Daha hızlı olabilirsem belki olur.
Yok canım.
Ama günün başladığı ana geri dönmem gerek.
Hey dahi, günün başladığı ana geri gidersek ikinci kez kahvaltı yapabilir miyim?
Dahi aniden durup düşünmüş.
Neden olmasın? Sanırım yapabilirsin.
O zaman bekle beni. Bir fikrim var.
Kurt ve Dahi birlikte paten sürmeye başlamışlar.
Nasıl? Oluyor mu?
Sanmıyorum kurt. Bir değişiklik hissetmiyorum.
Bundan daha hızlı gidemem.
Ay, of!
Amanın!
Böyle olmayacak.
Acaba geri geri mi sürmeliyiz? Sonuçta geri gitmek istiyoruz.
Evet, çok doğru.
Böylelikle kurt ve dahi bir kez de geri geri sürmeyi denemişler. Ama hiçbir şey değişmemiş.
Aa, bir kez daha kahvaltı edemeyeceğim değil mi?
Kurt, benim de aklıma bir yol geldi.
Kurt ve Dahi bir tepenin başına gitmişler. Parıldayan bir topun yanında duruyorlarmış.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bir bilim insanı diyor ki, eğer ışıkla birlikte yolculuk edersen zamanda yolculuk yapabilirsin.
Bir kahvaltı için çektiğimiz çileye bak. Neyse, hadi deneyelim.
Dahi ve kurt topun üstüne çıkıp kendilerini tepeden aşağı bırakmışlar. Önce her şey yolunda gitmiş. Sonra
Of! Ay!
Zamanda yolculuk çok can yakıyor. Başka bir yol olmadığına emin misin?
Bilmiyorum Kurt. Sadece geri gitmek istiyorum.
Biraz araştırsak iyi olacak.
böylelikle Kurt ve Dahi zamanda yolculukla ilgili tüm kitapları okumaya başlamış ve sonunda
Buldum! Buldum!
Neymiş? Nasıl yapılıyor?
Solucan deliğine girmemiz gerekiyor.
Ne? Emin misin?
Evet, evet bak.
Hakikaten öyle yazıyor. Hadi deneyelim.
Kurt ve Dahi uzun bir arama sonrası bahçede solucan deliği bulmuşlar.
Nasıl gireceğiz buna? Çok küçük.
Bilmiyorum ama elimizden geleni yapmalıyız.
Dahi içeri parmağını sokmayı denemiş. Kurt da onu arkadan itiyormuş. Biraz zorlayınca keçinin kolu deliğe girmiş.
Oluyor mu?
Ah, Bilmiyorum. Sadece kolum girdi. Biraz daha it.
Ah, of, of, pof, ay.
Ay, olmuyor kurt. Solucan deliği de işe yaramadı.
Mucit'e sorsak mı? Onun kesin bir makinesi vardır.
Hayır, olmaz. Ona soramayız.
Ne yapacağız o zaman?
Önce beni buradan çıkar.
Kurt önce dahiyi kurtarmış, sonra ikinci bir kahvaltı yapamayacağını kabullenip çiçekleri yerden alıp yola koyulmuş. Ama yine bir şeye takılıp düşmüş.
Ay, dahi.
Of kurt.
Ne yapıyorsun?
Yeterince bir şeye odaklanırsam zaman yavaşlarmış. Önce yavaşlatıp sonra geri gidebilirim diye düşündüm.
Süper fikir. Gerçekten dahisin. Hadi ben de deneyeyim.
Kurt ve dahi sessizlik içinde oturmaya başlamış.
Oldu mu? Yavaşladı mı?
Hayır, biraz daha odaklan.
Şu işe bak. İkinci kahvaltı hayali kurarken öğle yemeğini kaçırdım.
Of, böyle de olmuyor. Asla günün başlangıcına dönemeyeceğim.
Değil mi? Asla kahvaltıyı bir daha yapamayacağız.
Kahvaltı kimin umrunda kurt?
Ya, duymamış olayım. Hem sen neden bu sabah geri dönmek istiyorsun?
Ben bu sabah çok kötü bir şey yaptım.
Kahvaltı yapmadın mı yoksa?
Keşke kahvaltı olsa. Mucit gelmişti. Bana bir soru sordu.
Yoksa cevabını bilmiyor muydun?
Hayır, hayır. Çok basit bir soruydu.
Sorun ne o zaman?
Ben Mucit'le biraz dalga geçtim. Bu kadar basit bir soruyu bilemediği için.
Aman canım, üzüldüğüm bu mu? Özür dilersin ve bir daha bu şekilde davranmazsın, olur biter. Şimdi yardım et de şu yerdeki çiçekleri toplayalım. Süslü bekliyor.
Tamam, yardım ederim.
Dahi çiçekleri toplamış. Tam arkasını dönüp kurda çiçekleri uzatacakken birden karşısında Mucit'i buluvermiş.
Merhaba arkadaşlar. Yardım lazım mı?
Hadi dahi, böylesi zamanda yolculuk yapmaktan daha kolay.
Ben senden özür dilemek istiyorum. Sabah sana öyle davranmamalıydım.
Ay, bu çiçekler benim için mi? Çok teşekkür ederim kardeşim.
Beni affettin mi?
Tabii ki.
Her şey tatlıya bağlandı yani.
Her şey değil. Olan benim ikinci kahvaltım oldu.
Kahvaltıyı bilmem ama Süslü harika bir parti hazırlamış. Eminim orada yiyecek bir şeyler buluruz.
Yaşasın! Geçmişe gitmekten çok yoruldum.
Nasıl yani? Geçmişe dönmek ne demek?
Sonra anlatırım başımıza gelenleri.
<laughs>
Hey çocuklar! Yeni videolarımızdan haberdar olmak için hemen abone olun ve zili tıklamayı da unutmayın.